Anne Galip evde mi?
Evde ama. Gonca ne oldu? Gonca!
Ne yaptın sen ruh hastası? Evi yakmak ne demek ya?
Lan! Ne yapıyorsun kızım sen?
Maria'dan kurtuldum dediğin bu muydu senin? Diri diri yakacak mıydın onları evde ruh hastası? Kafayı mı yedin, delirdin mi?
Yavaş yavaş. Sen orada bir duracaksın ablacığım. Sen bana demedin mi? Ben o kızdan sonsuza dek kurtulmak istiyorum diye.
Galip kurtulmak istiyorum dedim. Git onları öldür mü dedim. Korkut, tehdit et. Ne bileyim, ülkesine göndermek için zorla bir şeyler yap. O kız öldüğünde Mustafa bana geri döner mi zannediyorsun sen?
Ne yapayım? Aklıma başka bir şey gelmedi.
Peki ya Mustafa? Mustafa'nın içeride olduğunu görmedin mi sen?
Allah Allah. O da mı oradaymış? Tüh. Yazık olmuş çocuğa be.
Sen dua et. İkisine de bir şey olmadı.
Nasıl? Kurtulmuşlar mı?
Bana bak. Mustafa'nın kılına zarar verirsen polise giderim. Yaptığın her şeyi tek tek anlatırım.
<laughs> Oh.
Komik mi geldi sana? Ne gülüyorsun be?
Sen bir polise gitsene benim ablacığım. Ha? Bir polise git de yaptığım her şeyi senin azmettirdiğini söyleyeyim. Benim yangınım hiç ufak olmaz ha. Ben yanarsam seni de yakarım. Dünyayı da yakarım. Benim yangınımdan kimse kurtulamaz. Anladın mı?
Delirmişsin sen. Baba?
Kızım, annenin söyledikleri doğru mu?
Annem ne söyledi sana babacığım?
Kocam boşayacakmış seni.
Aa! Ne boşanması babacığım, o nereden çıktı? <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu gerçekten. Annem yanlış anlamış babacığım. Araziyi almak için o yabancı kadınla biraz fazla vakit geçirince ben de anneme sitem ettim. O ne anlamış görüyor musun?
Gonca, bak eğer böyle bir şey varsa, o adam seni boşamaya kalkarsa...
Babacığım, yemin ederim öyle bir şey yok. Kocam beni de kızımı da çok seviyor. Biz çok mutluyuz. Her şey yolunda. İlahi anneciğim, sana da bir şey söylenmiyor artık. Ben gidiyorum babacığım, görüşürüz.
Bu kız ne zamandır bu halde Zümrüt?
İlk günden beri Haşmet Bey. Onu itibarına kurban verdiğin ilk günden beri.